Çemenin birçok özelliği var. Yaşlı ilerleyen erkeklerde cinsel performans düşüyor zamanla. Bunu tekrar sağlıyor. Kolesterol, lipid, trigliserid bunları karaciğer temizlediği için kolesterol, lipid, trigliserid normal seviyeye iniyor. Karaciğer enzimleri A L S, A S T normal düzene iniyor. Efendim oksijen akışını artırıyor. Hücreleri besliyor. Vesaire vesaire. Şimdi onunla ilgili detaylı girmeye çalışırsak çıkamayız. Mesela Şadiye Hanım, kansızlık ve sürekli üşüme, titreme sorunlarım vardı. Çemen seti kullandım. Bir ay sonra test yaptırdım. Kan değerlerim düzelmiş. Mükemmel bir ürün. Allah razı olsun sizden hocam demiş. Ee, temizliğin isimli adresi nickname olan kişi, temizliğin adresi diye bir şey varmış. Uzun zamandır kansızlığım vardı ve çok halsizdim. İbrahim Gökçek çemen seti aldım. Çok faydasını gördüm. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. Kansızlığım da hafifledi. Kullanmaya devam edeceğim demiş. Bir sette faydasını görmüş. Deniz Hanım, kansızlık için çemen seti kullandım. Hemen hemen etki, hemen etkisini gördüm. Gözlerimin altı koyu renkteydi. Aa, göz altı morluklarına iyi geliyormuş. Vay canım, ben bunu bilmiyorum. Bak bunu da öğrendim. Ben de öğrendim. Gözaltı morlukları ve çökmüş haldeydi. Ürünleri kullandıktan sonra normale döndü. Kan akışını artırıyor, besliyor. Besleyici. Meriç Bey merhaba, ben yoğun bir şekilde kansızlık problemi yaşıyordum. Demir eksikliği problemi vardı. Gökçek Şifa'yı aradım. İbrahim Bey bana çemen seti D. Çemen seti D'de ne var? Allah Allah. Orma demir nerede? Orma demir yok burada. Ya kaldırırken şey yapmışlar. Yok, gerek yok. Bugün çok değişik şeyler oluyor. Sabotaj yapıyor bizim elemanlar bana. Buraya koymaları gereken koymamışlar. Neyse. Cemal Bey, hocam kan değerleri hep düşük çıkıyordu. İki ay boyunca günde üç kez spirulina çemen kapsülü kullandım. Kansızlığım kalıcı olarak geçti. Kendimi zinde hissediyorum demiş. Gökçek var. Sorun yok. Her türlü so- sağlık sorununa karşı problem değil. Biz burada Mehmet amca dedi, Hacı anne dedi diye <laughs> anlatmıyoruz. İlmi. Veya profesör doktor dedi ki, hangi profesör doktor, nerede, ne zaman, hangi bilgiye dayanarak dedi. Profesör olmuş ya, etiket almış. Profesör, profesör, profesör ne profesör? Adam kereste profesörü, bitkiden bahsediyor.
Bahsedebilirsin. Bilgin varsa. Adamın kitabını inceledim. Kitap yazmış, cafcaflı. Benim kitaptan alıntı yapmış. Alıntı yaptığı önemli değil ya. Önemli değil. üç beş tane. Ben yedi bin beş yüz bitki fotoğrafı çektim. Benim sayfamda on beş bin bitki fotoğrafı var. Benden üç beş tane bilgi alsan ne olacak? Hiç önemli değil. Aa, niye almış, neden almış bana sormamış da diye merak ettim. Efendim, baktım, inceledim kitabı ki o tam elli sekiz yerde yanlış bilgi vermiş. Zehirli bitki aynı tıbbi bitki gibi içilebilir. Nane, kekik, papatya gibi anlatmış. Dünyada ne var yok oturmuş kitap yazmış. Camışın teki diyebilirim. Ama demiyorum. Vazgeçtim demekten. <laughs>